Sevgili arkadaşlar, bugün size bir vlog çekeceğim. Bu vlog 15 Temmuz'da şehit olanların şehitliği vlogu olacak. Şimdi köprüden oraya doğru gidiyoruz. İnşallah çok güzel bir çekim olacak. Sizlerle de paylaşacağım. Şu anda köprüdeyim. Boğaz'ın incisi Boğaz Köprüsü'nde. Tabii sonradan ismi 15 Temmuz Köprüsü oldu. Hadi bakalım, beni takip edin. Evet, gördüğünüz gibi köprünün gişelerini geçiyoruz ve gişelerden sonra yol ayrımında ruhları rahmet istedi. Şehitliğe doğru kısmetse gideceğiz. Köprüden girdik. Burada ilk olarak karşımıza Şüheda Camisi çıktı. Orayı da gezdireceğim size. Önce şöyle şehitliğe doğru bir gidelim. Burada başlamış. Şehit Ahmet Karı adına 24 yaşında ağaç dikilmiş. Ahmet Kocabay adına ağaç dikilmiş. Adil Büyük Cengiz şehit, onun adına da ağaç dikilmiş. Gördüğünüz gibi
Bu ağaçların hepsi insan adına dikilmiş.
köprüde şehit olanların adına ağaçlar dikilmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Burada 7-24 saat böyle tekbirler, ilahiler, Kur'an okunuyor. Şurada Şükrü Bayrakçı ruhu var. Bu da bizim patronun şoförü, o da köprüde üstüne tır geçmişti. Rabbim rahmetini kabul eylesin. Siz de bu bloğu izlerken lütfen bir Fatiha okur musunuz tüm şehitlerimize?
İnsanın tüyleri diken diken oluyor dedikleri şey olsa gerek. Çok ürperdim. Rabbim bir daha bizi o kötü günleri göstermesin inşallah. Burada Ali Alıtkan, Akif Kapaklı, bunların adına da Akif Altay, yine ağaçları var. Bu tarafta da şehitlerin adına dikilen ağaçlar var şurada. Her tarafta şehitlik ormanı oldu yani. Arkadaşlar şimdi buradan çıkıp bu tarafta camisine gideceğim. Orayı da çekiyorum size. Takipte kalın. Evet, şimdi gezimizi Hafıza 15 Temmuz Müzesi'ni gezmeye gideceğiz. Şimdi X-ray cihazından geçip güvenlikten sonra size çekime devam edeceğim, size göstereceğim. Evet takipçilerim, girdik şimdi. Bakalım neler göreceğiz. Ben de sizin gibi ilk defa geliyorum ve ilk defa geziyorum. Umarım çok güzel bir çekim olur. Bu arada beni buraya getiren eşim Baki'ye çok teşekkür ederim. El salla Baki'ciğim.
Bülent Bey boş ver.
Aynı babam gibi.
Canını siper eden, hakkın üstüne çıkan, mücadeleyi yapan herkese şükranlarımı sunuyorum. Siz bir tarih yazdınız. İrade burada, inanç burada. Birlik beraberlik için her şey, herkes omuz omuza el ederiz inşallah.
Ayrımcılık. Ayrımcılık.
Ayrımcılık.
Tüketim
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 Bu ülkelerde ekonomik kriz yaşandı, dışa bağımlılık arttı ve yabancı devletlerin hegemonyası devam etti. Kullanılan yöntemler ve araçlar koşullara göre değişse de amaç hep aynıydı. Daha fazla güç, daha fazla zenginlik, daha fazla sömürü.
Demokratikleştirme.
Şunlar çok ürpertici duruyor. Ama bence çocuk tacizcilerine, kadına şiddet yapanlara şu asılması gereken ipler onların boynuna asılmalı. Bunu özellikle söylüyorum. Özellikle çocuklarımıza dokunan eller kırılsın. Evet, son kez baktık ve buradan çıkıyoruz. Kapıdan çıktık. Şimdi buradaki camiye doğru ilerliyoruz.
Hadi Aziz Mahmut Hüdayi'ye doğru kayalım. Dur bakayım. Tamam.
Şüheda Camisi'ne doğru ilerliyoruz. Kadınlar bölümü üst kattaymış. Çıkıp bakalım.
Bir vlogun sonuna daha geldik. Rabbim ezanlarımızı dindirmesin. Bayrağımızı göklerimizden indirmesin. Bir daha bizlere bu günleri göstermesin. Vloguma abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Ben sizleri çok seviyorum. Lütfen bir kalp, bir yorum, bir çiçek bile olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.